Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Mavi Kilit oynayacağız. Abone olup like atmayı unutmayın. Zaten olmuyorsunuz. Konuşmama hiç gerek yok. Direktman videomuza geçelim. Bugün birazcık kodlar söyleriz. Şunu kapat. Onu siz duymamış olun. Kodlar falan söyleyeceğim bir tane. Aklımda bir tane var. Şu anda bakmadım. Hemen yorumuza geçelim. Bakın şurada altta kodlar yazıyor. Ona tıklıyoruz. Yeni kod gelmiş. Ben bunu kullandım. beş tane akış veriyor. Siz de İngilizce oyun bilmiyorum ama şanslı veriyor. Bu bayağı bir çok veriyor. Size söyleyeceğim. Hepsi büyük arkadaşlar. Bak. Arkadaşlar bu galiba. Bir veya sonunda iki tane ünlem işareti var. Bu, ben bunu kullandım. Bu bize yirmi tane şanslı stil veriyor. Stil dediğim yani size nasıl gözükür bilmiyorum. Benim ben onlar sayesinde şu anda imparator kullanıyorum. Bakın en iyilerinden bu. Burada benim Robux'la aldığım bir tane daha slot var. Böyle kalan normal çevirme var. Onları kullanmayacağım. Sonra kullanırım. Burada görevlerimiz var. O zaman hemen oyuna girelim. Bir yere geçeceğim. Kalecilikte iyi değilim arkadaşlar. Oo, gol attı bizim takım. Yeah. Bizim takım gol attı. Bekle. Pasar. Birazcık internetim çok iyi olmadan şey gözükmüyor ama pasar. Heh, tamam gözüküyor şimdi. Birazcık fazla uzaktayım ama aha bir şeyler oluyor. Ne oluyor? Ne oluyor? Yine gol attık. Anlamadım ben hiçbir şey. Ben hiçbir şey anlamadım arkadaşlar. Hiçbir şey. Ne oluyor?
Normalde gol, gol atabiliyorum ama pas vermiyorlar adam akıllı. Aldım. Ah, internetim çekmiyor arkadaşlar. Harbi internetim çekmiyor. İnternet. Pas. Pas ver. Ya pas versene ya. Sinirim bozuyorlar. Pas ver. Tamam tamam kendisi açsın. Şeyde diyemem. Arkadaşlar sesi bayağı bir kısmak zorundayım çünkü çok sesliler. Ya neden olduğun yerde durur ki bir insan? Oha. Ne oluyor? Anlamadım. Beynim durdu. Koş. Saya bu saya. Ben biliyorum saya bu. Oğlum. Şunlara pas vermeyin. Yiyeceğiz. Yiyeceğiz. Pas ver. Ya da bas. Tamam tamam. Vuracaksa atabilirsin. Çal çal. Pas ver. Arkadaşlar bir gücümü gösteremem size. Zil çalıyor. Ses geliyor mu? Gel, geliyorsa. Hayır. Aha adam da imparator kullanıyor. Yakalayacağım. Koş koş koş. Of. Çaldı. Atarsın. Attık. Yes. Arkadaşlar geri geldim. Tamam. Yine aynı vuruş yapıyorlar. Bu özel bir vuruş değil arkadaşlar. Galiba. Çünkü ben o karakteri hiç kullanmadım ama bilmiyorum.
Karşı takımın değil mi? Evet. İşimiz zor. Dikkatli olun. Benim kullandığım karakteri kullanıyor çünkü. Alırım. Siz istediniz. Hayır. Atamaz atamaz. Attı. Hayır ya, attı. Attı. Tamam tamam bağırmayacağım. <laughs> Çok komik. Tamam. <laughs> Pas ver pas. Boşum boşum. Ah attı. Bu ne? Ne oluyor? Uçun şunu, uçun uçun uçun. Hızlı. Ne oluyor? Aha. Siz gözü göremiyorsunuz. Ben de göremiyorum. Yine gol yedik. Adamlar bize yetişti. Ben de daha... Bu nasıl pas? Tutamadım. Ben de. Pas. Of. Oha. Kaleciye bak. Oha. Arkadaşlar böyle ben de vurabiliyorum da. Pas ver. Göremiyorum. Aç sen de o. Bu otoya herhalde. Koşun koşun. Koş. Ben de. Uç, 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 uç. Oha. Bizim kaleci yok mu ya? Kim kaleci? Bot kaleci bizimki ya.
İzle dur işte. Arkadaşlar yine söyleyeyim. Ne olur abone like atın. Abone olup like atmadınız arkadaşlar, benimle dalga kaçıyor. Daha fazla aboneler olduğum için. Benim de zoruma gidiyor arkadaşlar. Lütfen abone olun. Hadi be. Son saniye. Şu chat'i bir kapat. Sinirim bozuluyor. Tamam, orta sahayım, orta sahayım, orta sahayım. Burada görev yapmış mıyım? Bir maç oynanan oynayın var. Top çalma var. Tamam. En son iki tane şanslı şey verecek. Burada da bunu da oynarız birazdan. Bir maç daha oynayalım arkadaşlar. Konuşamıyorum. Ona da yaparız. Arada bir onu açmak zorunda kalıyorum. İlerliyor mu zaman diye. Bazen çünkü durabiliyor. Ya da benim tablette yer olmuyor. <laughs> Gel. Say ben. Biliyorum say. Telefon çalıyor. Pas ver. Bu ne? Ee, of. Ya sen kalecisin. Neden hep gıcıklığına karşı takımda oluyorsun? Ya elime top geçmiyor. Delireceğim. Arkadaşlar delirirsem yanlışlıkla oyundan çıkma şansım var. Oh. Yine yeneceğiz. Görüyorsunuz. Bu vuruşun aynısını ben de yapabiliyorum. Ama işte bana uyanık gelmiyor. Adama bak kaç gol oldu ya. İyi izle. İyi izleyin bana. Bu pironuzda öğrenin böyle şeyler biraz. Bak bak nasıl atıyorum. <laughs> Çok güzel attım evet. Öyle güzel attım ki. Siz de şaşırdınız.
Onu da yemezsin be. Onu da yemezsin ya. Oha. Ne yapıyorsun? İyi kaleci iyi. Ama pas vermiyor kaleci. Ya pas ver ya da zorla alayım. Tamam. Tam avucuna gidecek ya. Cık, yanlışa tıkladım. Vurdum. Ve gol! Yes! Arkadaşlar rahatım yerinde. Şöyle. Sahaya da güzel de. Sahayı ben çok beğenmiyorum aslında ama sahaya da yani dünya sınıfı. Tamam. Ben de vurdum köşeden. Hadi be. Gelmedi. Ya oha, bu kadar da vurma. Yuh! Oha! Bir kalede öbür kaleye nasıl atıştır bu? Aha bende. Arkadaşlar başlıyoruz. <laughs> Gel gel. İşimiz var. Oha! Nasıl ya? Bak uyanayım biterse deliririm ha. Ya bari tutamasaydın. <laughs> Pas ver. Oo. Pas ver pas. Arkandayım da. Ah. Gitti işte. Ama <laughs> küçücük. İyi izleyin nasıl atıyor, atıyorum. İyi izleyin. Nasıl atıyorum bak. Görüyor musunuz bak. Görüyor musunuz bu?
Hop. Ah. Hadi be, kaleci tutmuş. Tutamasaydı. Onu da yeseydin. Pas ver, pas. Boşuna mı pas ver dedim ben sana ya. Atamaz, atamaz. Yakala kaleci. Ne oluyor? Pas. Şuradan. Hayır. Direkt. Allah. Arkadaşlar daha çok sinir bozmaya gerek yok. Ben direkt maç çıkayım. Ee, size şimdi birazcık daha şeyler göstereceğim. Burada kozmetik falan fistan var. Bakın. Arkadaşlar size bir şey söyleyeceğim. Önceki skinim mi daha iyi yoksa şimdiki skinim mi daha iyi? Burada paslar var. Nakit. Buradan paketlerden böyle şeyler alınabiliyor. Bende carry var da kullanmıyorum. Diz, dizler de var. Ondan sonra kır da var. Ama ben onları kullanmıyorum. Ben daha çok özel şeyler kullanıyorum. Bunlar gözükmüyor. Ben Twinder kullanıyorum galiba. Yok, bu başka. Ben bunda altı S kullanıyorum. Konuşamıyorum. Yani bazı şeyleri yanlış okuyorsam bir şey demeyin arkadaşlar. Arkadaşlar bir de sizlerle beraber açayım. Ne açalım? Gol efekti açalım. Gol efekti bende var ama sizin için daha açalım. Kum çok kötü. Hadi ver güzel bir şey. Kum ne ya? Ben kum istemiyorum. Yıldırım verdi.
Evet, var. Şu an bir ses gelmiş olabilir. Yer değiştiriyorum. Piksel de istemiyorum. Bana doğru düzgün bir şey var. Şimdi de bunu veriyor ya. Ben sana doğru düzgün bir şey ver dedikse sen, sen kötü şeyler mi vereceksin? Puh! Bari bir sonra şaşın bak bu. Çıktı çıktı. Puh! Daha iyi demiş. Bana ne, ne yapayım ben daha iyi. Şu envanterden değiştireyim şunları. Gol efektleri. Bu öfkeli şeyler ya. Bundan böyle şeyler geçiyor. Bu neymiş? Bu da güzel ama arkadaşlar bunun daha güzel. Bu daha güzel. Bak bu daha güzel diyebilirsiniz ama bunda havadan yumurtalar yağıyor. Bakın. Gördünüz mü? Hangisi daha güzel? Yorumları bekliyorum. Bakalım. Kozmetik. Bende bu var. Paskalya şeyinden kalma. Arkadaşlar birazcık şu oynayayım. yirmi dakika geçmiş. Hangi ara ya? Burada arkadaşlarımı da çağırabiliyoruz ama ben çağırmayacağım. Kolum. Uyu. Ne oldu şimdi? Kazandık mı kaybettik mi? E bu ne şimdi? Ben hiçbir şey anlamadım. Herhalde biz kazandık arkadaşlar. Kaybetmiş de olabilir. Ha bilmiyorum. Kaç oldu şimdi ben anlamadım. E ne oldu şimdi ben hiçbir şey anlamadım ki. Geri bir daha. Ben hiçbir şey anlamadım. Maç başlıyor. Kapıya vuruyor. Ve vurdu ve gol oldu. Easy.
Ah, bacağımı kırdı. Gel bir. Ya kaptırma be. Sana ne güzel top çalacaktım. Uf, geldirin biliyorum. Cahil değiliz sonuçta. Uç uç. Uf. Attın. Uf, Kunigami. Koş Nellerin. Çiğdu. altmış yedi. Benim, benim şeyim var. Uy, Uncle Breaker. Yürü git. Ya en sinir bozucu olan. Böyle dibine kadar geliyorsun ya, birden vuruyor. Koş koş. Yeter. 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 Ve yeter. Koşuyor. Bak geliyor. Uçtu top. Nasıl? Sen onu nasıl aldın? Sen onu nasıl aldın? Yemezsin ha. Neredesin sen? Koş. <laughs> İzleyin bak. Bak. Benden öğreneceğiz böyle şeyleri. Bak vurdum falsolu. Gördün? Falsolu vurmamış olabilirim ama gol oldu yani. üç yüz on üç koruma oldu. Gel gel. Geriye pas veriyorsun ya. Neden?
Allah kaydırma geldi. Ya bana vereceğiniz ben atayım bari. Siz atamıyorsanız. Ver ver. Sen vermezsen ben her türlü alacağım o topu. O top her türlü elime geçecek sonuçta. Geldi. Hareket et. Geç buraya. Şöyle. Gol atarsın. Nasıl? Adama bak be. Atsın. Topu ben almayacağım sonuçta. Topu ben alacağım. Vur. Bunu ye kaybet. İşte tam kalecinin kucağına gidiyor. Nedense. Boynum kasıyor. Vurdu. Gol. Sen orada yat. Ben de burada. İzle izle. Atacak sanki. Bas. Oy. Tam kucağına almaz. Kaç dakika olmuş? Çok olduysa sizin canınızı sıkmak istemiyorum arkadaşlar. Yani bu seriyi severseniz daha fazla kod söyleyebilirim. Daha fazla kod söyleyince öbür kodlardan daha da bayağı bir veriyor. kırk tane mi? kırk tane şanslı çevirmeniz oluyor.
Atarsa şu anda berabereyiz. Ondan dolayı daha maç ilerlemiyor. Oh. Şu anda maç bitmiş olabilirdi. Uf. Kazandık. Yes. Şu arkadaşı son bir kere yapalım. Of adam. Ve kazandık. Yes be. Şuradan bir lobiye de dönelim. Sonra videoyu kapatırız. Ve evet arkadaşlar, bu sizlerle videomuz bu kadardı. Daha çok böyle video istiyorsanız abone like atmayı unutmayın. Abone olup like atarsanız kodları da söyleyeceğim. Ve